Herkese merhaba. Bugün güzel bir tekerleme sizin için seçtim. Bu tekerlemeyi de yaparak kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Niye daha iyi hissedeceksiniz? Çünkü artık ağzımızdaki bazı kelimeler, bazı harfler zorlanmadan çıkmaya başlıyor. Evet, siz de fark ediyorsunuz değil mi? <laughs> Tekerlemeye geçeceğiz ama öncesinde lütfen videoyu beğenip ne diyorlardı? Like atmak değil mi? Ama biz Türkçesini söyleyelim. Lütfen videomuzu beğenin ve abone değilseniz abone olun. Öyleyse hadi bakalım tekerlemeye geçiyoruz. Tekerlememiz şu. Geliyor. Hazır mısınız? Badana ile ilgili bir tekerleme. Neden zor gibi geliyor bana şimdi? Söyleyeceğim. Şu duvarı badanalamalı mı yoksa badanalamamalı mı? Aa, söyledim. <laughs> İşte zor değilmiş. Şu duvarı badanalamalı mı yoksa badanalamamalı mı? O mamalı kısmı gerçekten yorucu. Ama olsun, faydalı. Bakın ağzımız alışacak. Özellikle tekerlemeleri söylerken çok hızlı söylemeyin, olur mu? Şu duvarı badanalamalı mı yoksa badanalamamalı mı? Şu duvarı badanalamalı mı yoksa badanalamamalı mı? Ha, oluyor, görüyorsunuz değil mi? Şu duvarı badanalamalı mı yoksa badanalamamalı mı? Evet, aynı bu şekilde devam ediyorsunuz. Ne kadar çok pratik, o kadar çok olmadı, uyduramadım. Her zaman da uymuyor. Neyse, siz bu tekerlemelere devam ederseniz iyi bir boğumlanma elde edebilirsiniz ve ağzınızdan çıkan harfler daha net bir şekilde çıkmaya başlar. Karşınızdaki insanlar da sizi daha net bir şekilde anlamaya başlar. İşte biz buna Fransızca olarak artikülasyon diyoruz. <laughs> Peki, görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Bol pratik yapıyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.